Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım ürünlerle makyaj yapacağız. Hem de beraber deneyimlemiş olacağız. Makyaja geçmeden önce ufak bir hatırlatmam olacak. Beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi makyaja başlayabiliriz. Öncelikle makyaj öncesi şöyle bir nemlendirici aldım. Bunu çok görüyordum uzun zamandır. Denemek istedim ben de. Bir kere denedim. Yoğun bence yapısı. Daha böyle biraz su bazlı ama biraz daha ne bileyim ince bir ürün beklerdim. Nasıl anlatılır bu da bilmiyorum ama güzel, nemlendirmesi gayet güzel. Güzelce yediriyorum. Zaten biraz almam bile tüm yüzüme yetiyor. Bunu gayet beğendim. Cildi güzel nemlendirdiğini söyleyebilirim. Sonrasında önce aldıklarımı mı gösterseydim? Tamam, önce aldıklarımı göstereyim. beaulis Fun markasından şöyle bir far paleti aldım. Benimki Cosmic Voyage. İçinde şu renkler var. Sırf şu renk için almış olabilirim bu far paletini. Bununla bir göz makyajımız olacak. Ondan sonrasında yine beaulis Fun'ın şöyle bir kapatıcısını buldum. Bir tek bu renk vardı. Bilmiyorum başka renkleri var mı ama baktığımda böyle 3-4 sıra vardı. Hepsi buydu. 137 Almond rengi. Umarım bana olur. Yani çok açık geleceğini düşünmüyorum. Olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Sonrasında Like'dan şöyle bir ruj aldım. Rengi şu şekilde. Ne olmuş buna bilmiyorum. Çok güzel bir rengi var bence. Açarken daha kapağını kırdım ama evet. Bir de Sephora'dan şöyle üçlü bir far paleti aldım ama <coughs> şu an bunu denemek istemiyorum. Bunu başka bir videoda deneriz. Sadece şöyle göstereyim size. Üçlü bir far paleti. Ben pembe olanını tercih ettim. Şöyle. Şunu denemek için göz kapağıma sürdüm. Her yerim sim oldu. Gerçekten. Bir de şöyle açık, daha açık pembe ve çok tatlı bir aynası var. Yine indirimlerde bakılabilir bence. Gerçekten birkaç tane daha renk seçeneği olması lazım. Onun dışında aldığım yeni bir şey yok sanıyorum. Evet, yok. <laughs> O zaman makyaja başlayalım. Hafif yine şu Golden Rose'un BİM'de almıştık bunu. Önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunu gerçekten beğendim. Yapısını, duruşunu. Önce hızlıca şunu süreyim. Şöyle bütün yüzüme yedirdim.
Bunun duruşunu gerçekten çok beğendim. Asıl önemli konumuz bu biliyorsunuz. Hangi markanın paketlemesine benzediğini hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Ben onu denemedim bu arada. Şöyle biraz alacağım rengi. Şu şekilde. Tek renk seçeneğim vardı. Onu bilemiyorum işte. Ya bunu fırçayla yaysak daha güzel görünebilir tabii ki. Çünkü sünger biraz emebiliyor. Yani bence fena değil. Ve kuruluk falan da yapmadı göz altlarında, gayet güzel. Şu parmağımda kalanları biraz daha şöyle süreyim. Gayet uygun fiyatlı alınabilir bir kapatıcı. Tabii ki uzun vadede gün içinde değerlendirme yapmak daha sağlıklı olur. Şimdi gelelim asıl en önemli mevzumuza. Far paletimize. Ama ben ne unuttum? Sephora'dan bir maskara almıştım. Onu alıp hemen geliyorum. Geldim. Maskarayı bulmak için çok cebelleştim. Şu Sephora'nın Size Up maskarası. Belki görmüşsünüzdür Instagram'da çünkü çok karşıma çıktı. Tabii ki almam için ellerinden gelenleri yaptılar. Ve tabii ki ben ne yaptım? Gittim aldım. Ama ve bunu deneme videosunu Instagram'a attım. O kadar güzel mavi rengini veriyor ki. Tamam, bugün bunu kullanacağız. Bunu ararken yeni aldığım ve size göstermediğim birkaç ürün daha buldum. Physicians Formula'nın şu tipine bakın. Çok tatlı bence. Şu gloss'unu almıştım. Bunları en son size göstereceğim çünkü bunları şu an denemeyeceğim. Bilmiyorum, belki denerim. Bir de Beaulis Fun'ın yine şu Metallic Chic diye okunduğunu düşündüğüm çok tatlı bir pembesi var. Ama bence istediğim etkiyi bırakmadı bende ya da ben çok beceremedim, bilmiyorum. Başka bir de son olarak şu yine Beaulis Fun'ın Sweet Talk isimli rujunu aldım. Yani internetten sipariş verdim bunları. Ve şu renge bir bakın.
Bu ne? O kadar çirkin ki. Bana asla yakışmayan bir renk. Bunu ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Neyse, makyajımıza geri dönebiliriz. Bu kadardı herhalde. Şimdi bunları Instagram'da Reels olarak paylaştım bazılarını, o yüzden biraz unutuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse tamam, geçiyoruz. Şöyle daha jelatini kaldırmadım. Renklerimiz şöyleli. Bir swatchlayalım hepsine. Şöyle ilk üç rengi swatchlayalım. Yapıları çok yumuşak. Bu inanılmaz dökülme yapacak gibi duruyor yalnız. Ama renklerin tatlılığı çok tatlı yansıması. Son dördü. Şuna bakın. Harika. Bunu kesin kullanacağız. Mavi maskara sürmek istiyorum ama nasıl bir şey yapsak bilemiyorum. Neyse işte siyah sondaki de. Ama şuna bayıldım. Yansımalara bakın. Hadi o zaman yapalım. <laughs> Nasıl bir şey yapsam bilemedim ki. Şunu alayım bakalım. Dış köşelere doğru bir açayım. Tabii ki toztuyor. Farlar çoğu tozutma yapıyor zaten. O yüzden bu bizim için bir problem olmamalı. Şimdi mavi maskarayı da bu ne alaka olabilir? Neyse. Bunu sadece bir gölge olarak düşünelim. Asıl olay farımıza geliyoruz. Çok korkuyorum. Sürmesem mi? Süreceğim. Parmağımı aldım. Göz içlerime sadece. Şuna bakın. Harika. Ama çok yumuşak. Etrafına hemen dağılıyor. Çok döküldü göz altlarıma falan ama bu bir ne makyajı olacak? Bu festival makyajı falan olur yani en fazla, değil mi? Şu mavi renkle de biraz göz altlarıma da geçeriz ama bir eyeliner gibi bir şey.
Çok da kalın oldu ama yapacak bir şeyim yok. Mavi eyelinerla bütünleşeceksiniz siz, merak etmeyin. Mavi eyeliner mı dedim az önce? Maskara. <laughs> Tamam, bu değişik makyaj oldu. Bu dediğimiz gibi bir festival makyajı tadında ilerlemeye devam ediyor. Gözümün altındaki simleri görebiliyorum. Ama çok inanılmaz dökülüyor ya. Uf. Bildiğin glitter bu yani. Bu faslı kapatıyoruz. Şimdi kapatmadan önce biraz göz altlarımıza da mavi geçse miydik? Kocam oyun oynuyor da biraz bağırarak oynuyor. O yüzden sesi gelebilir. Sephora Size Up. Şuna bir bakın. Mükemmel değil dene. Harika. Ve kirpikleri de güzel kaldırıyor bence. Şu aradaki farka bakın. Bayıldım. Diğer gözümüze de yapalım hemen. Ay, ellerim tutmuyor. Makyajı başka bir boyuta taşıdık. Aşko. <laughs> Beğendim. Ama şu simler suratıma düştükçe bana fenalık geldi. Bunu bolca uygulayabiliriz. Her şeyi abarttık zaten. Biraz kaşımı düzeltmek istiyorum. Kaşımı en başından niye düzeltmedim? Abuk subuk duruyor. Bu kaş sabunu kullanacağım. Şimdi biraz da highlighter sürelim. Tamam, son adımımız ruja geçiyoruz. Ruj. Rujumuz Like'ın renkteki rujunu sürüp makyajımızı sonlandırıyoruz. Bayağı Kremsiymiş. Physicians Formula'nın gloss'unu sürüyorum. Bir tık daha iyi oldu sanki. Makyajım bitti. Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da çok aktif olamasam da yine de aktif olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm.